Herkese selam. Gününüz hayır bereketli olsun inşallah. Şeker aldım ağzıma. Enerji versin diye. Hava çok soğuk. Aşırı derecede soğuk. Bir video denk geldi sabah önüme. Bu çocuklarına köy yumurtası arayıp böyle kaliteli köy yumurtası bulamayan bir arkadaşımızın hobi olarak, yani çocukları için 3-5 tavuk almasıyla beraber işi büyütmesini konu alıyordu. Tabii iyice büyütmüş, gezen tavuk diye tabir edilen bir sisteme dönmüş. Ancak orada tespitleri olmuş. Çok da doğru tespitler. Bizim tavuklar da öyle mesela. Tavuk gerçekten çok savunmasız ve ürkek bir hayvan olduğu için bulunduğu alanı, yani barınağını çok fazla terk edemiyor. Terk ettiğinde de başına iş geliyor. Benim 150-200 tavuğum vardı, gurk olmuşlardı. Kuluçkadan çıkmışlardı annelerinin altından. Ben 50 tanesini işte bilemiyorsun da yani. 50 tanesini kartala, köpeğe, kuşa kaptırdım. Tabii bunu sonradan fark ediyorsun. Bazılarına şahit olup gidip kurtarmaya çalışıyorsun falan. Yani hatta ben kartalın bahçeden kapıp tel örgüden alıp gittiğini de gördüm. Dışarıda yakaladım. Öldürememişti falan. Şimdi bu arkadaşımız da, bu kardeşimiz de kendi çapında bir arge yapıyor. Bizimki de arge. Yani bizim çalışmalar yaptığımız büyükbaş, küçükbaş hayvancılıkta yaptıklarımız da bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde. Gerçi ben elimden geldiğince bilinçli, farkındalıklı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Arge. Araştırmış, etmiş, ne yapabilirim, ne edebilirim ve taşınabilir kümes yöntemini şey yapmış. İşte traktörünün veya patpatın arkasına tavukları alıyor. Tavukları kaliteli yerlerde yayıyor. Sonra tekrar toplayıp getiriyor kümesine. Tam olarak şey yapamadım. Hani hangi aralıklarla bunu yapıyor bilmiyorum ama güzel bir şey yani. Çünkü tavuk bulunduğu alandaki bütün otu kurutuyor. Yani yeri kurutuyor. Otları yiyor. Daha ileri alan, mesela bizim bahçe 7 dönüm ama 7 dönümün hepsini gezmiyor. Gezenlerde işte gidiyorum 300 metre ileride ölüsünü buluyorum. Veya bir bakıyorum tüy var yerlerde. Takip ediyorum ki köpek almış, tel örgüden götürmüş gitmiş.
Mesela çok kaliteli yumurta elde ediyor şu anda o arkadaş ve çok da memnun. Tabii ki iş gücü, beden gücünü de harcıyor ama bunu severek yaptığı için hem insanlara kaliteli yumurta üretiyor, hem kendisi kaliteli yumurta yiyor, hem de hayvanları daha güzel bir şekilde verim veriyor. Çünkü gerçekten mera tavuk olsun, hindi olsun, kaz olsun, ördek olsun, büyükbaş olsun, küçükbaş olsun, hayvanlar için doğal ortamları ve stressiz bir şekilde envai çeşit yiyeceklerini yiyorlar. Yani çekirgesinden tut, börtü böceğine, kenesine, şununa bununa kadar. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum. Gerçekten bizim Anadolu insanımız tarımda, hayvancılıkta daha iyi nasıl yapabilirim diye, bunu da geçimimi daha iyi nasıl sağlarım diye düşüne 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 belli bir seviyeye kadar gelmiş. Biz de yeni nesil olarak, belki biz yeni nesil değilizdir. Ben 81 doğumluyum. Orta yaş sayılırız işte. Biz de bizden sonraki nesillere bir belgeli, kanıtlı bir sunum ortaya koyuyoruz. İnşallah bizden sonraki arkadaşlar bizden daha süper araştırmalar, geliştirmeler yapar ve ülkemizin tarım ve hayvancılıkta daha ileri seviyelere ulaşmasını sağlar. Dediğim gibi bu ülkenin aile işletmeleri bir binanın temeli gibi. Aile işletmeleri ne kadar sağlam olursa o kadar sağlam oluyor. Ne yaptın lan? <laughs> Lan yavaş lan. Dediğim gibi aile işletmeleri çok önemli. Toplumlar istese de istemese de tekamül ediyorlar. Bunu bireysel olarak veya toplumsal olarak bilinçli bir şekilde de yapabiliyorlar. Veya kendilerine rağmen Allah insanları adam edebiliyor. Toplumları adam edebiliyor. Ama öyle ama böyle. Yani o kişiyi kendisine rağmen adam eder yani. Adam eder derken hani insan eder. Geçmişte öküz arabalarıyla tarla sürülürdü, öküz arabalarıyla saman taşınırdı. Şimdi traktörlerle, iş makineleriyle bu yapılıyor. Tabii insan için bir kolaylık, hayvan için de ayrı bir kolaylık. Bazı bölgelerde hala buna devam eden, eski yöntemlerle devam eden insanlar var. Onlara da saygı duyuyorum.
Ben de şahsım adına bu elimdeki hayvanları aslında amacım benim ülkeden ziyade önce kendim, hani şey derler ya, önce kendini bir düzelt sonra her şey düzelir derler ya, onun gibi. Ya ben evet normal hayvanlarla devam ederken de para kazanıyordum. İyi bakıyordum hayvanlarıma. Normal bir dana 3 liraysa ben 5 liraya satıyordum. Ama bu melezleme olunca olay bambaşka bir boyuta geldi. Çünkü gerçekten inanılmaz hayvanlar ortaya çıktı. Bu da önce tepkiyle karşılanırken etrafımda sonradan ya gerçekten bu adam hani geldi hiçbir şey bilmezken ya adam, biz anadan doğma bu işin içindeyiz, bana itiraf edenler oldu. Biz anadan doğma bu işin içindeyiz, şunun yaptığını yapamadık. Helal olsun kardeşim sana diyenler oldu. Tabii bu insanı mutlu ediyor ama bunu da kontrollü bir şekilde atlatıyorum. Ne yaptım? Melezleme çalışmaları yaptım. Angus'la başladım. Angus çok güzeldi. Sonra Charolais Limousin deneyelim dedim. Bunlara yine devam edeceğim denemeye. Bu şekilde ortaya bir şey koyduk. Ne oldu? Bu da etrafta diğer arkadaşların da ilgisini çekti. Diğer üreticilerin de ilgisini çekti. Ve şu anda gerçekten bizim ilçemiz tarafında konuşulan hayvan ırkları Angus, Charolais, Limousin. Limousin'in pek adı geçmiyor ama o da hak ettiği değeri bulur. Angus, Charolais, Limousin, yeni yeni Hereford. Bunlar konuşulmaya başladı. Bu çok güzel. Bizim elimizde de ne var? Bizim elimizde de melez hayvanlarımız var ya da yerli hayvanlarımız var. Yerli hayvanlarımızda ne yapabiliriz? En güzeli kolay doğum özelliği olan, işte kolay doğan, hızlı gelişen, yüksek verimli et ırkları, Angus, Limousin, bunlar harika. Hani nasıl eksi 10 derece, eksi 20 dereceleri gören bir yerde limon yetişmiyorsa yerli karayı da öyle düşünmek lazım. Onda bir Charolais ya da işte Blonde gibi ırkların onlardan çıkması hem çok zor hem de gerek var mı buna bilmiyorum. Hiç gerek yok. Yani yerli karalardan Angus Limousin devam edilebilir. Yerli kara melezlerinin çatılarına bakılır genişse. Onlardan da benim gibi Charolais. Ya ben hepsine de Charolais attırmam. Keşke hepsinin çatısı geniş olsa da attırsam. Şu an çatısı güzel olan 3, yani Charolais doğurabilecek 3-4 hayvanım var. Onlara attırabilirim. Onların dışında Angus, Limousin. Angus'a karşı benim yani hayranlığım var. Olmaz, neden olmasın? Çünkü gerçekten hızlı kilo almada çok İleri seviyede bir hayvan. Çok da güzel bir hayvan. Çok da hoşuma giden bir hayvan. Şarol de öyle. İşte görüyorsunuz 4 aylık olmadı. Şu anda çok acayip bir şeyde yani Angus'tan da daha şey görünüyor. Erkek olsaydı bir tık daha iyi olurdu bu. Ama şöyle bir şey var. Hani Charolais Angus'tan kısa besili Angus gibi olabilir mi? Zor. Charolais uzun beside iyi diyebiliyorum. Hepsinin kendine ait özellikleri var. Bu da ayrı bir güzellik, ayrı bir renk. Lan oğlum bir durmadın lan. Bu da ayrı bir renk, güzellik, farklılık. Bunları deneye deneye bir yol tutturuyoruz. Bu da Allah'ın izniyle bizden sonraki nesillere örnek teşkil eder. Onlar da daha iyilerini üretip ülkemiz için faydalı işler yapar inşallah. Rabbim bunu da büyümesini görmeyi nasip etsin. Şimdi ben ilk Angus doğduğunda lan bu ne dedim ya? Kara kuru bir şey hani küçücük minicik bir şey. Bu mu hani adam olacak dedikleri Angus bu mu? Yalnız 3 ay 4 aydan sonra özellikle Mera'da bir gelişim gösterdiler. Aşağıdaki videolar pek izlenmiyor benim videolar. Dediğim gibi ben bir sene öncesine kadar çok böyle konuşarak bir şey anlatmazdım. Çünkü aslında çok konuştuğuma bakmayın. Konuşmayı da sevmem. Şimdi eski videolarıma bakarsanız Mera'da böyle müzik eşliğinde videolarım var. Oralarda o Angusların Mera'daki hallerini, Mera'ya çıkmadan önceki hallerini gerçekten o doğan hayvan bu mu diye insan sormadan edemiyor. Ama gerçekten de o. Bunun da öyle olacağını düşünüyorum. Şimdi bu mesela Charolais gibi doğduğunda alımlı değildi. Ama nasıl bir... Dur oğlum. Geç, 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 geç. Nasıl bir boyuta geleceğini hep beraber göreceğiz inşallah. Yani bu kadar küçük, minicik, zayıf doğuyor kolay bir şekilde. Sonra bu hayvan ne hallere geliyor onları hep beraber Rabbim lütfu keremiyle izleyeceğiz. İnanılmaz bir soğuk var. Şu an parmağımı, telefonla tuttuğum parmağımı hissetmiyorum. Bu elim de dondu. Yani acayip bir soğuk var. Ben şu işleri halledeyim, yine devam ederim inşallah. Devam edemezsem de Allah'a emanet olun diyeceğim. İki memeyi bitirmiş. İki memeyi bitirememiş. Aslan parçası. Sağımı elle mi yapıyorsun, makinayla mı diyen arkadaşlarıma <laughs> aslında birçok örnek var aşağıda da. Aşağıda Mera'daki videolarımız var. Ben bazen inip en aşağılara o videoları izliyorum terapi niteliğinde. Mera'nın güzelliğini, hayvanların o merada yayılışını bir izleyin. Bir izleyin.
Ha, mera hayvancılığı müthiş. Bu sene Allah'ın izniyle salmayacağım hayvanları. Çünkü kurda kaptırdım bir yavrumu. Şu an olsaydı o yavru, Şahin gibi besiye almış olsaydım 100-120 bin lira paraydı. Genelde salma yapıyoruz hayvanları. Ortalık biçilince. Ve genelde sürü kendini koruyor ama ayrılmış. İşte öyle olabiliyor. Erkek danalar birazcık aykırı oluyor. Gidiyorlar dişinin peşine. Şahin'i görmek isteyenler. Gel. Şöyle. Bazen öyle davranışlar oluyor ki mesela dün yine kendini oradan oraya atmaya çalıştı. Yani lan oğlum diyorum ya. Hani gitse de kurtulsam diyorum, biliyor musun? Ama üzülüyor da insan. Spa. Küçücüktü. Gördünüz bunun gelişimini. Annesi reddetti. Tamam. Böyle yapma ya. Yine küçük aslında da. Normalde bir yaşlı danalar, buradaki bir yaşlı danalar mini minnacık oluyor. Bunlar melez azmanı. Angus. Tamam, tamam, tamam. Gel kardeşim. Neyse fazla muhatap olmayayım çünkü hopluyor zıplıyor. Şu arkadaş gel yanıma. Gel yanıma yavrum gel. Buzağların altına ne seriyorsun diyorlar. Doğal olarak saman. Bizim samanların artıklarından. Şimdi bu aslan parçası da mini minnacık. Bakalım bu aslan parçası nasıl olacak? Bir de seni şöyle çekeyim bak. Şöyle abiler ablalar bir görsün seni. Aslan parçası. Aslan parçası. Şahin'in kardeşi. Bakmayın böyle mini minnacık olduğuna. 3 ay sonra ne olacak bakalım Allah izin verirse. Limuzin Angus hani bizim yerli karalar için 10 numara spermalar. Yani şunu bir yerli kara çok rahat bir şekilde doğurur. Aslan parçası. Bunu gerçekten bizim yerli karalar doğurur. Hiç bilmeyen adam da şunu ilk görse şöyle der ki bu bir yerli kara. Gel bakayım ya. Gel. Gel babam gel seveyim seni gel.
Ben bunun boynuz başlangıcına bakmadım. Bir bakayım. Gel bir seveyim seni, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. İki tane var arkadaşlar. İki tane sivri boynuz var. Küçük. Limuzin olup olmadığını buradan anlayacağız. Çünkü anguslarda boynuz başlangıcı oluyor ama bu çağlarda olmuyor. Biraz büyüdüğünde belli oluyor. Şahin'inki mesela öyle. Şahin 1 yaşında boynuz başlangıç yerleri var ama boynuz çıkmayacak buradan. Yani boynuz yok. İki tane şurada dur oğlum. Bu da melez olduğu için yani. Eller dondu, eller. Parmaklar dondu. Sılajlarını yiyorlar. Şimdi sağılırlara küspe vereceğim. Küspeyi de Allah'tan dün şöyle kovaya yapmıştım. Eğer dışarıda dursa of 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 of. İnanılır gibi değil. Hayvanlar bak yeni gübreledi şuraya. Hayvan gübresini yeni yaptı. Donmuş lan. Donmuş donmuş. Çok soğuk çok. Rabbim yardım etsin. Her yere kar yağdı. Buraya yağmadı. Bundan dolayı aşırı derecede kuru bir soğuk var. Normalde ben soğuk iklim adamıyım. Yani kökenimiz Kafkasya, Çerkesya. Soğuğu da severim, sıcağı da pek sevmem ama beden olarak çok iyiyim. Ateş gibi. Ama elle çalıştığımız için ve ıslak çalıştığımız için, suya değdiğimiz için parmaklarım dondu. İnsanın burnu akıyor, burnunun aktığını bile hissedemiyorsun yani. Konuşurken ben daha fazla şey yapamayacağım. Normalde gübreyi atacaktım ama el arabasını elimle tutacak derman yok yani şu anda. Havanın biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Eve gidip bir çayımı içeceğim. Çorbamı içeceğim. Sonra hava o zamana kadar biraz yumuşar. Allah'ın izniyle o işi hallederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz hayırlı olsun, bereketli olsun, huzurlu olsun inşallah.